Siz değerli adalı dostlarımıza huzurlarınızda teşekkürlerimizi sunuyoruz. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bundan elli iki yıl önce kurulan Marmara Spor Kulübümüz bu geçen süre zarfında Balıkesir bölgesinde Marmara adamızı başarıyla temsil etmiştir. Ve yine bu yıl Süper Amatör Lig'de Balıkesir grubunda Marmara Spor'umuz alnının teriyle ter dökecek ve çıkacağı müsabakalarda bizlerin de burada göstermiş olduğu bu güzel dayanışma vesilesiyle maçlarını oynayacak ve hepimizin yüzünü ağırtacaktır. Öncelikle ben e, yeni yönetim kurulumuz oluşuyor. Kemal Yayla arkadaşımız yeni başkanımız oluyor ve yeni bir ekibi var. Kendilerine bu görevde başarılar diliyorum.
Düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bulur. La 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 la. La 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 la. Tiryakini gibi uzun süre. Bu istek çok mu söyle, çıldırtsa da seni.
Akşamlar diliyorum. Bu akşam Marmara Adalar Belediyespor'a destek amaçlı hep birlikte bir araya geldik. Tabii burada amaç adalarda kendi çocuklarımızın sporla birlikte büyüyerek onları altyapıdan yetiştirip adalardaki spor kulübünde futbol oynamalarını sağlamak. Tabii amacımız sadece futbolla sınırlı kalmak değil. Marmara Adalar Belediyespor'un sporun farklı dallarını da adada gençlerimize kazandıracak bir ortam yaratmak. Tabii ki biz belediyeye ilk geldiğimiz günden beri küçük çocuklarımıza spor yaptırmak üzere adalarda Marmara'da bir, Avşa'da bir, Saraylar'da bir öğretmenimizle, eğitmenimizle e, yola çıktık ve Marmara Belediyespor'da da bugüne kadar hizmet vermiş, yönetimde bulunmuş, sahada ter dökerek futbol oynamış tüm ekibe teşekkür ediyoruz ve onları hep birlikte alkışlıyoruz.
Tabii bu bir bayrak yarışıdır. Bu bayrak yarışında yeni bir döneme de başlayarak yeni yönetim kuruluyla ve yeni futbolcularla Marmara Adalar Belediyespor ligde kendini gösterecek ve Kemal Yayla arkadaşımızın başkanlığında ve Marmara'da, Saraylar'da bulunan iş adamlarımızın da bir araya gelerek e, bu belediye sporun daha da gelişmesi için ellerinden geleni yapacaklar. Yine biliyorsunuz yönetimde Mustafa Soysal arkadaşımız var. Yine Ali Yüksel abimiz var. Yine Emre Geçkin kardeşimiz var ve adını şu anda sayamayacağım birkaç arkadaşımız daha mevcut. Hepsine bu yönetime girerek aslında ellerini taşın altına koydukları için teşekkür ediyorum öncelikle. Ve biz de belediye olarak her zaman adalardaki spor faaliyetlerine destek vereceğimizi buradan tekrar tekrar ifade ediyorum. Zaten bugüne kadar verdiğimiz desteklerle bunu göstermiş olduk. Yine bugün partimizde bir seçim yapıldı. Bu seçim dolayısıyla da yarışan iki adayımıza da teşekkür ediyoruz. Birisi Nevzat Başkan'dı, birisi Ali Yüksel abimizdi. Şimdi e, bu seçimde e, galibiyeti almış olan Nevzat Başkan'ı da tebrik ediyoruz. Görevinde başarılar diliyoruz. Ben daha fazla sözü uzatmadan eğlenceye ve e, müzisyen arkadaşlarımıza da bu geceye kattıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Kendilerine e, tüm ada halkı olarak ve belediye spor olarak teşekkür ediyoruz. Ee, İbrahim kardeşimiz bu müzik kısmını da bize tahsis etti. Belediye spora tahsis etti. Sponsorluk yapmış oldu. Burada her birimiz katkılar sağladık. Sadece bu katkılarla değil, önümüzdeki dönemde de ihtiyaç duydukları sürece belediye sporumuza hep birlikte sahip çıkacağız. Biz hep birlikte bunu yaparsak küçük çocuklarımızın kötü alışkanlıklardan korunması ve spora daha fazla yönelmelerini sağlamış olacağız. Daha fazla sözü uzatmıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler, saygılar sunuyorum.
Kaldırıma uzanmış karanlığı bek her günüm bir kol, her anım bir yıl. Yalvarsan da seninim, tiryakinim, tiryakinim. Son bir isteğim senden, bir daha deneyelim bunca.
İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Siyahını bırak da gel, derdi sil yeter. Aşka zulmedip küsmesen yeter. Şafağım kararır, daralır geceler. Yerine hiç beni koyup sarhoş oldun mu sen? Kaderine boyun eğip dününe küstün mü sen?
Evet, bana ve ailemden on kişiye bu şekilde forma hazırlatalım. Teşekkür ederim.
Kıymetli başkanımıza ilk açılışı kendisi yaptı. Notlarımızı alıyoruz bu arada. Poyraz, notlarımızı alıyoruz. on adet formayı Sayın Başkanımıza ve ailesine takdim etmek üzere. Arzu ederse başkanımız zaten isim söyler. İsim de yazabiliriz. O şekilde notlarımızı alalım ve katkı sunmak isteyen varsa böyle başlayalım. Sevgili Mehmet Kuzu, belediye meclis üyemiz çocuklarına forma talep ediyor. Evet, iki adet forma da Mehmet Kuzu'ya veriyoruz. Kayıt altına alıyoruz onu da. İyi akşamlar, afiyet olsun diyoruz. Evet, on adet forma Cemal Aksoy, değerli meclis üyemiz Cemal Aksoy Bey.
Yirmi, yirmi.
Bak.
Yirmi. Yirmi.
Evet, başkanımızın üstüne çıkmayalım dedi. on adet forma da Cemal Aksoy'a veriyoruz. Evet, Marmara Spor'umuza destek olmak amacıyla on adet forma da Cemal Aksoy'dan geldi. Mustafa Soysal Bey, beş adet forma Mustafa Soysal Bey'den geldi. beş adet Halil amcamızdan geldi. Çok teşekkür ediyoruz. Halil Geçkin Bey'den beş adet forma geldi. Çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Notlarımızı alıyoruz bu arada. Evet. Hasan Bey. Hasan Bey'den kaç adet forma geliyor? Evet, çok güzel formalarımız. Bakın bu çocuklar bu sene maçlara gidecek. Deplasman maçlarımız çok fazla. Rakiplerimiz çok güçlü. Onları yenmemiz için bu arada Olay T V'ye de teşekkür ediyoruz. Canlı yayındalar. Onlar da bize çok katkı sunuyorlar. Sevgili Ufuk abimize ve değerli ekipman arkadaşımıza, kameraman arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. beş tane. Evet, Hasan Bey'den beş tane forma geldi. İsim yazdırmak isterseniz demin söylemiş olduğum gibi isimleri not alabiliyoruz. Yani onu da artı parantez biz belirtmiş olalım. Hasan Ağrı'da.
Sevgili Aytaç Dom aramızda. Evet Aytaç. üç adet ailece o da forma talep etti. üç adet formada Aytaç Dom arkadaşımıza geliyor. Bu da talep doğrultusunda forma. Evet, beş de Ceyhun Targın Bey'den geliyor. Çok teşekkür ediyoruz Marmara Spor'a katkılarından dolayı. Sevgili Aykut Başkan da her zaman bizlerle beraber. İki formada Aykut Başkan'dan geliyor. Evet, Serkan'dan da iki forma alalım. Tamam, iki formada Serkan'dan teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun, iyi akşamlar diliyoruz. Yaşar Edep Ali Bey, değerli misafirimiz, kıymetli dostumuz. yirmi senedir adada, artık adalı olmuşsun zaten. Onun için Marmara Adalar Belediyespor olarak katkılarını bekliyoruz. İki formada Yaşar Ali Yaşar Edep Ali Bey'den iki forma geliyor. Teşekkür ediyoruz. Kayıt altına alıyoruz hemen. Evet, sevgili Murat Dinci, Murat Uluslu, Hüseyin Yıldırım, Kaan Algan, değerli arkadaşlarımız, değerli dostlarımız, onlardan da forma için taleplerini hemen almak isteriz. İki adet forma sevgili Murat Cinci'den. Bir tane Murat Uluslu, iki tane Hüseyin Yıldırım, değerli dostumuz, sevgili arkadaşımız.
Evet, bu güzel Marmara Adalar Belediye Spor Dayanışma Gecesi'nde Sayın Belediye Başkanımız Aydın Dinçer'le birlikteyiz. Başkanım, güzel bir proje, güzel bir gece. Marmara Adalar Belediye Spor geldiğinizden beri de zaten konuşmanızda da çektik. E, spora ve sporculara büyük destek alıyorsunuz. Bu geceyle ilgili görüşlerinizi almak istiyorum.
Tabii Marmara Adalar Belediyespor yetmiş üç yılında kurulmuş bir spor kulübü. Futbol çok önemli. Futbolun yanı sıra farklı dallarda da spor kulübünü geliştirmek istiyoruz. Yeni yönetimle birlikte umuyorum ki hem ligde başarılı bir yıl geçecek hem de farklı spor dallarını da adamıza kazandıracağız. Tabii belediyemizin de spor kulübünün yanında olacağını her zaman küçük çocuklarımızı altyapıdan itibaren yetiştirerek adalarda e, sporcular yetiştirmeyi hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda da adalarda hep bir araya gelip bu şekilde desteklerle yine ada halkı, adanın iş adamlarının bir araya gelerek Marmara Adalar Belediyespor'a destek vereceğini bu gece gördüğümüz gibi ileride de göreceğiz diye umut ediyorum.
Başkanım, tabii ben bir spor adamı olarak çok uzun yıllardır, elli senedir bu işin içinde olan bir sporcu olarak, eski futbolcu olarak geldiğim günden beri sahiden spordaki alanda küçük çocukları halı sahalarda görmek, voleybol sahasında o Küçük kızlarımızı, küçük çocuklarımızı voleybol sahasında görmek, bir kürekte, kanoda görmek, çeşitli yarışmalarda görmek, salonun aktif hale gelmesi, yani bizim gençlik yıllarımızdan beri özlediğimiz, hissettiğimiz bir şeydi. Ben bir Marmara Adası seveni olarak, Marmara Adası aşığı olarak ben Marmara Adası halkı adına diyeyim size çok teşekkür ediyorum. İnşallah bunlar gelişerek, artarak, buradaki gençliğimize hizmet ederek ki zaten hep söylediniz, hep de söylüyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah bunların gelişerek devam etmesinde ben kendi adıma ve ada halkı adına temenni ediyorum başkanım.
İnşallah ben de öyle. Ee, küçük çocuklarımızdan itibaren başlayarak e, çok farklı spor dallarında hedeflediğimiz e, yaz, kış hiç durmadan spor e, eğitimi vermek çocuklarımıza bizim için önemli. E, bu konuda bütün çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ben de size teşekkür ediyorum bu gece aramızda olduğunuz için.
Teşekkür ederim başkanım. Yarın sohbetimize de kaldığımız yerden devam ederiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Marmara Adası'ndayız. Marmara Adalar Belediye Spor Dayanışma Yemeği'ndeyiz. Müthiş bir yaz akşamı, harika bir kalabalık. Adalar Belediye Spor'umuza inanılmaz bir destek var ve futbol tabiriyle çiçeği burnunda başkan, eski futbolcu kardeşimiz Kemal Yayla bu gecenin mimarı. Yeni görev, başkanlık, uzun yıllar sahada ter döktükten sonra şimdi artık kulübe başkan oldun. Güzel bir ortam, güzel bir yemek. Kemal, neler söyleyeceksin hem bu gece hakkında hem de Marmara Belediye Spor hakkında?
Ee, bu gecenin önemli mimarlarından biri de Sayın Belediye Başkanımız. Spora ilk kazandığı günden beri hep destek vermiştir. Ee, bize anlattığı projeler çok e, yerinde projeler. Örnek veriyorum, bize e, yeni bir sahanın yapılacağını söyledi. Marmara Spor'a kalıcı gelirlerin elde edileceğini söyledi. Ee, başkanımız arkamızda olduğundan dolayı biz de rahatlıkla bu işe girebildik.
Kemal, tabii uzun yıllar sahada ter döktün, futbolda çok sevdiğini biliyorum ben turnuvalarda. Kenarda olmak hep daha zor derler. Bunu hissetmeye başladın mı?
Evet, çünkü sorumluluk var. Ee, birlikte mücadele ediyoruz. Ada şartları zor olduğu için o ligde kalmaya çalışacağız. Onun için kenarda olmak daha zor.
O zaman bu güzel görevde biz bir spor adamı olarak biz Ufuk Yarsman ve Olay Medya'nın her zaman sezon içinde maçlarda da seninle birlikte olmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz bu gecede de misafirlerimizi ağırladığın için. Ayrıca buradan da Yaylada Apart'a da çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Biz de size teşekkür ederiz. Her zaman yanımızdasın Ufuk abi. Eksik olma.
Evet.
İyi akşamlar diliyorum. Bu güzel akşamda sizlerle bir arada olmak, sizlerle buluşmak çok keyifli ve çok güzel. Katkılarınızdan dolayı, daha doğrusu şimdi biz burada forma satıyoruz ama her ne sebeple olursa olsun bu akşam bizlerle beraber olmanız o kadar önemli ki ben ekstradan onun için de tekrar ayrıca teşekkür ediyorum. Sözü fazla uzatmadan sevgili Cevdet İki adet forma sevgili Cevdet'e verdik. Teşekkür ediyoruz.